Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bugün de bir önceki videomdan bahsettiğim çakılarımı, takipçilerimden hediye gelen bıçaklarımı sizlere göstereceğim. Şöyle sırayla sağdan başlayayım. Bu bir kolye bıçak arkadaşlar. Bakın bu şekilde küçük bir bıçak. Takribi 6 santim falan. 6-7 santim. Burak Özdemir'in bana hediyesi. Kadim dostum. Ahiretlik. O nereye yaptırdı hatırlamıyorum ama bayağı şık bir bıçak, güzel bir bıçak. Şu şekilde boyuna takılıyor. Aynı şekilde yine bir kolye bıçak. Bu da kadim düşmanım Emirhan Açıkgöz'ün namı değer Titan'ın hediyesi. Bakın bu çok hoşuma gidiyor. Onun boynunda görmüştüm bu bıçağı. Dedim aa ne güzel bıçakmış. Tak al dedi, senin olsun. Buradan hepsine selamlar. Burak Özdemir'e de Emirhan Açıkgöz'e de. Bunun sapı ayrı bir güzel. Bakın bir görünüyor mu bilmiyorum. Yani çok böyle sert bir ağaçtan gibi görünüyor. Ve deri kılıfa sahip. Bunun kılıfı deriden ziyade daha böyle plastiksi. Tabi güvenlik açısından daha bir güvenli. Bakın. Oturuyor ve çıkıyor. Yani ters duruyor ama bunun düşme ihtimali çok daha zor. Bunu takacağım, bu burada dursun. Evet. Namı diğer Karateke bıçağı. Bunu Ramazan abim, halamın oğlu Ramazan Köklü gönderdi.
Bizzat tamamen eliyle yaptığı bir bıçak. Tabii çekicini falan hani demirini dövmedi. Hani hazır sacları kullanarak aldı. Çok kaliteli bir çeliği var. Sapı, kabzası pirinçten. Hani gerçekten bayağı kaliteli. Bakın elimin üstünde neredeyse şey kalmadı. Ne denir ona? Bugün deneye deneye biraz önce burada Ahmet abimler var. Bu biraz bir önceki videoda bahsettiğim evin sahibi. Ahmet Özer abimin bıçaklarıyla karşılaştırma yaptık bıçaklarımızı. Buradan Ramazan abime de çok selamlar. Bu bıçağı yani çok severek kullanıyorum. Bana diyor ki Eren kalayla şey yap, ne denir ona, şunu parlat dur ama ben parlatmıyorum. Bu şekilde mat daha güzel olduğunu düşünüyorum. Bu da Ramazan abimin kız kardeşi Rahime Köklü bana vermiş olduğu bir hediye. Bakın şurası şöyle Köklü Family'nin. Bu bıçak da çok güzel. Gerçekten kabzasını falan seviyorum. Ele oturması, zarifliği, naifliği küçük ve gerçekten bakın direkt duruyor. Tırnakta kalıyor. Çok kaliteli bir çeliği var. Bunu da İstanbul'dan bir abimiz yaptı. Rahime ablamın iş yerinden bir arkadaşı galiba. İsteyen olursa bunların nereden yapıldığını falan hep söyleyebilirim yani. Hepsi hediye arkadaşlar. Daha sonra gelelim kullanmış olduğum bunların arasındaki en eski bıçağı. Bunu bir 3-4 sene önce kuzenim Hakkı Köklü, İsmail Hakkı Köklü Bolu'dan yaptırdı. Bizim kuzenlerin neredeyse hepsine verdi diye biliyorum. Bunu Bolu'da yaptırdı. Bolu'da bir ustaya yaptırdı. Hakkı kaybetti. Galiba Ramazan abim de kaybetti. Can'da duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. Bir tek eniştemle bende duruyor galiba bu bıçaklar. Çok güzel, çok kaliteli bıçak. Ben bunu her yerde kullandım yani bu bıçağı. Soba borusu kestim ben bununla. Şaka yapmıyorum. Soba borusunu inceltip bir yere sokmam gerekiyordu. Soba su borusunun sacını yani batırıp kesebildi. Çok kaliteli. Onu keşke yapmasaydım o hareketi. Çünkü şu bölgenin ağzını bayağı bozdu o gün ve ondan sonra eskisi kadar orijinali kadar iyi şey yapamadım. Bileyleyemedim. Bunu da Ramazan abim bu bıçakla birlikte gönderdi.
Üçerlerin şeyi, ne denir ona, bilek taşı. Güzel bir bilek taşı. Yani kullanışlı, artı taşıması kolay. Yani bunu bağ, bahçeye den ziyade şeye bile, kampa bile giderken yanında çantanda taşıyabilirsin. Yani 50 gram bir şey yani, hani ağır bile değil. Bunu da Ali Özkararslan abim hediye etti. Namı diğer Kadir Hoca'nın. <laughs> Tanırsınız Rizeli Kadir Hoca. İzmitli diye de tanınır. YouTube'da Küfürbaz Haydo gibi bir hocamız var.
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Dümenden bir video çekeceğiz yine bugün.
Onun oğlu. Onun oğluyla beraber bir aralar biz sürekli benim eski antrenörümdür oğlu bu arada, yani fitness'ta. Sonra onunla sürekli balığa giderdik. Bir gün nerede? Halıdere'ye balığa gittik. Çakıya ihtiyaç oldu. Sağ olsun orada bir tane seyyar satıcı vardı, işportacı. Ondan aldı Ali abim, bana hediye etti. Şöyle küçük bir bıçak, Fidan yazıyor. Fidan markası. Bunu da bayağıdır kullanıyorum. Yani bu Hakkı'nın, hatta bundan daha eski galiba bu. Yani yo Hakkı'nınki eski, pardon. Bunu 2020'de mi 21'de mi ne aldı galiba Ali abim bana. Ali abime de buradan selamlar. Çok seviyorum kendisini. Son zamanlarda çok kilo almış ama kaza geçirdi bir Ali abi. Yani aksatmadan 4-5 senede bir <laughs> Ali abi ölümden dönmeli kaza geçiriyor. Yani Rabbim çoluğuna çocuğuna bağışlıyor çok şükür onu da yani. Çok büyük kazalar geçiriyor. Bir daha geçirmemeni umuyorum Ali abi. Buradan selamlar. Ezan da okunuyor. Yani video burada bitti. Bu hediyeler için herkese teker teker tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hepsini severek kullanıyorum gerçekten. Henüz bunu ve bunu pek kullanamadım ama eminim kullanacağım yani. Şunu özellikle kamplarda falan giderken muhakkak kullanacağım. Yani bele bakın, demirde bele de çok güzel bir oturması var. Görüyorsunuz. Yani outdoor için bu olmazsa olmazım olur ve Hakkı'nın bıçağı. Bu bıçak Ali abinin aldığım, zaten genelde balığa gittiğimde, daha sonra bağ bahçe işlerinde aşı bıçağı. Zaten bu normalde aşı bıçağıymış. Öyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.